Yalova'nın Çınarcık ilçesinde ünlü sanatçı Güllü yirmi altı Eylül iki bin yirmi beşte beşinci kattaki evinin kapalı terasından düşerek hayatını kaybetmişti. Olay sırasında yanında kızı ve bir arkadaşı bulunuyordu. Güllü'nün ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmada önemli bir aşamaya gelindi.
Keşif heyeti olay yerine
Bursa Adli Tıp Kurumu Biyoloji İhtisas Dairesi'nin hazırladığı raporda Güllü'nün otopsisi sırasında alınan tüm örneklerde başka bir kişiye ait D N A tespit edilmedi. Özellikle tırnak altı örneklerinde başka D N A bulunmamasının Güllü'nün düşmeden önce herhangi bir fiziksel mücadele yaşamadığını gösterdiği ifade edildi. Adli Tıp Kurumu'nun en dikkat çekici kısmı olay öncesi bir boğuşma yaşanmadığı yönündeki bulgular oldu. Durum olayın bir kaza mı yoksa intihar mı olduğu sorularını yeniden gündeme getirdi. Sanatçının ailesinin avukatı Rahmi Çelik, raporda Güllü Hanım'ın örneklerinde herhangi bir D N A profili çıkmadığı net şekilde belirtiliyor. Soruşturma dosyasına bu tür raporlar geldikçe olayın gerçek yüzünün yakında ortaya çıkacağına inanıyoruz dedi.